Mizahla dil öğren Akilli Tilki TV'de.
Bugün dünyanın en komik bahanelerinden bahsedeceğiz. Ve hayır, bahsettiğim şey köpeğim ödevimi yedi değil. Bu tam bir üst düzey safsata. Bir adam işe geç kaldı ve ciddiyetle dedi ki, "Üzgünüm patron, buzdolabım beni kilitledi." Tabii ki. Ve benim tost makinem sözleşme olmadan çalışmayı reddediyor mu? Bir kadın düğününü kaçırıyor. Sebep ne? Trafikte kaldım. Bir kaz ailesinin arkasında mı? Saf romantizm. Ama ne yazık ki damat için değil. Bir öğrenci anlatıyor. Gelemedim. Wi-Fi migren tuttu. Ve dünyanın bir yerinde şu anda bir modem acıdan bağırıyor. Bir adam önemli bir mahkeme duruşmasını kaçırıyor. Çünkü bir martı anahtarlarımı çaldı. Tabii. Martılar Volkswagen Passat'a olan düşkünlükleriyle meşhurdur. Günün sonunda mı? Buzdolabı mı? Kazlar mı? Martılar mı? İnsan yaratıcılığı işte. Sınır tanımaz. İş o konuya gelince sorumluluktan kaçmak. Yani millet, bir dahaki sefere geç kalırsanız sadece söyleyin. Yapamadım. Aynadaki yansımam daha fazla muhabbet etmek istedi. Abone ol. Beğen butonuna tıkla. Öyle değil mi? Kapına bir kaz ailesi gönderirim.
Bu, Akilli Tilki TV'den bir bölümdü. Yabancı dil öğrenmek ister misin? O zaman doğru yerdesin. Aynı videoyu hedef dilinde de bulabilirsin. Eğlenceli kanallarımdan birine göz at.